Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın yüz yirmi birinci hadisi şerifine geldik. Ashab-ı kiramdan Seleme bin el-Ekva' radıyallahu anhu'nun rivayeti, oğlu kendisinden rivayet ediyor. Şöyle dedi: Kâne Osman ibn Affan ye'tesilu ila ensafi sâkayhi ve kâle hâzâ kânet izratu sahibi yani nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Osman bin Affan baldırlarının yarısına kadar uzanan bir izar giyer. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kastederek dostumun izarı da böyleydi derdi. Bu hadisimizi İmam Tirmizi Şemail'inde rivayet ediyor. Ebu Şeyh Ahlakun Nebi ve Adabu kitabında rivayet ediyor. Hazreti Osman radıyallahu anhu Efendimiz aleyhissalatü vesselam her konuda örnek alır. Bu konuda da örnek almış. O Zinnureyn'di. Hazreti Osman radıyallahu anhu'nun böyle olması son derece tabii. Zira o cennetle müjdelenen on kişiden birisidir. Efendimiz Aleyhisselam onun ahlakını beğendiği için kendisini önce Zeynep'i ile, o vefat edince de Rukiye'siyle evlendirmişti. Bu özelliği sebebiyle Hazreti Osman'a iki nur sahibi anlamında Zinnureyn denir, denirdi. Burada şöyle bir soru akla gelebilir. Seleme bin el-Ekva' radıyallahu anh kendisi sahabe olmasına rağmen, Efendimiz Aleyhisselam'ı görmesine rağmen niye kendisi ben peygamberi böyle giyerken gördüm demedi de Hazreti Osman radıyallahu anh'ı böyle giyerken gördüm diye ifade etmiş. Bunun sebebi yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam halifesi de Hazreti Osman da peygamberin sünnetiyle amel ederdi. Bu sünnetle o da amel etmiştir diyerek onu da vurgulamak istemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halifelerinin, Hulefai Raşidinin üstünlüğü, üstünlüğüyle alakalı olarak Efendimiz Aleyhisselam aleykum bis sünneti bis sünneti ve sünnetil hulefai raşidinel mehdiyyin addu aleyhe bin nevacidi. Size benim sünnetime ve doğru yolda olan Hulefai Raşidinin sünnetine azı dişlerinizle yapışırcasına sarılmanızı tavsiye ederim. Ebu Davud Tirmizi hadisi. Hadisimizin ravilerinden olan Seleme bin el-Ekva' el-Eslemi radıyallahu anhu, Seleme bin el-Ekva' Beyat-ı Rıdvan'da ve Mute Savaşı'nda bulunmuş, ayrıca yedi gazveye ve sekiz seriyeye katılmış, cesaretiyle Efendimiz Aleyhisselam'ın takdirini kazanmış bir sahabidir. Efendimiz Aleyhisselam onu birkaç defa bineğinin arkasına bindirmiş, başını okşamış ve kendisine dua etmiştir. Fetva vermesiyle de bilinen Seleme bin el-Ekva' Efendimiz Aleyhisselam'dan yüz yetmiş dört hadis rivayet etmiş. Allah kendisinden razı olsun.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önce Hulefai Raşidini tavsiye etti. Onlara uymayı tavsiye etti. Aleyhisselatü Vesselam'ın izarı ne kadardı uzunluğuyla alakalı olarak İmam Tirmizi dedik ki bu eserini buraya almış ama Kütüb-i Sitte'de bu hadis yer almıyor. Fakat Ebu Davud Sünen'inde, İmam Malik Muvatta gibi Muvatta'ında güvenilir olan hadis kitaplarında Ebu Said el-Hudri'den şu hadisi rivayet ediyorlar. İzratul muslimi ile nısfi saqi. Müminin, müminin, mümin adamın eteği baldırının yarısına kadar inmelidir. Bu hadise Ebu Davud rivayet ediyor. Diğer rivayette Efendimiz Aleyhisselam topuktan daha uzun olan izarlar için şöyle buyurmuş. مَا أَسْفَلَ مِنَ الْكَعْبَيْنِ مِنَ الْاِزَارِ فَفِي النَّارِ. İzarın topuktan daha uzun olanı cehennemdedir. Efendimiz Aleyhisselam'ın Arapların şimdi giydikleri gellabiye dediğimiz kamis, onun Efendimiz Aleyhisselam genelde tarif ettiği Araplarda da yerden sürmek adeti kibir alameti olarak görüldüğünden dolayı Aleyhisselam özellikle ona vurgu, vurgu yapıyor. Yani pantolon, şalvar gibi değil de bunu daha fazla onlar üzerinde değerlendirmek daha doğru olacaktır. Yine de pantolon da olsa, şalvar da olsa bunları giyerken de yine de dikkat, aşık kemiğinin üst tarafında olmasına dikkat edersek daha iyi olur. Hadisimizin metninde geçen sağ kelimesi diz kapağı ile topuk arasındaki kısmı ifade eder. Bu sebeple ile ansaf-ı sâkay ifadesini baldırlarının yarısına kadar diye tercüme ettik diyor Yaşar Kandemir. Efendimiz Aleyhisselam, Aleyhisselatü Vesselam elbisesini kibirden dolayı yerlerde sürüyen kimselerin durumunu şöyle belirtmiş. La yanzurullahu ila men cerra thawbehu huyelâ'a. Allahu Teala kıyamet gününde böbürlenerek elbisesini yerlerde sürüyen kimsenin yüzüne bakmaz. Bu hadisi de İmam Buhari rahimullah rivayet ediyorlar. İzarın boyuna dair daha başka sahabilerden gelen aynı anlamda rivayetler vardır. Bununla yetinelim. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl giydi, giyimi, kuşamı, her şeyini sahabe-i kiram bize aktarmışlar. Yemesini, içmesini, uyumasını, giyimini, kuşamı, her şeyini bize aktarmışlar. Hiçbir şeyi bu dinde eksik kalmamış. Hatta Selman-ı Farisi'ye olacak. Birisi soruyor, peygamberiniz size her şeyi öğretti mi? Evet diyor. Her şeyi öğretti. Şu kuşların sayısı onların kanadına kadar, hatta tuvalette kaç taşla temizleneceğimize kadar bize öğretti diyor Selman-ı Farisi radıyallahu anhu. Bununla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabiini, tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.